Senin bir aşkın yok mu çocuğum senin? Yakışıklı çocuksun. Sen dalyan gibi çocuksun. Kızlar sana hasta lan. Sen sap sap, affedersin, balta sapı gibi mi yaşıyorsun evladım? Bir mekana gitmiyor mu?
Kadir abi.
Bir... Ha, konuş.
Şöyle ben şu an hayatımı tamamen bohem yaşamayı seçtim kendi adıma.
Neyi seçtin?
Tamamen bohem bir hayat yaşıyorum şu an çünkü evet.
Bohem mi? O bize hiç öyle gelmiyor.
Boş ver,
<laughs>
<laughs>
boş ver, bırak uyandırma, bir süre gitsin öyle. Evet.
Oğlum bohem dediğin eve git yat sete gel değildir.
Yok gerçekten tamamen şöyle yalnızlığa demek ki çok fazla alıştım ben ki hayatıma kimseyi adapte edemiyorum.
Biraz bir çılgınlık. Ha. Sevgilin yok mu?
Yok.
Yalan konuşma bana.
O platonik olarak Gül'e aşık ve öyle devam ediyor bence.
Vallahi yok.
Harbi sevgilin yok.
Hiçbir hayatı olmayacak yani.
İşte Can öyle ama işte Burak Serdar'ın da kendi bir hayatı var diye.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Çünkü böyle silik bir hayat var.
Sen aşıkken hakikaten bizim dizideki gibi mi aşıksın? Yani çünkü orada biraz bir tatlı bir salak aşık formatı da oluyor ya zaman zaman.
Kör kütük evet. Gerçekten kör kütük göremiyorum. Hani gerçekten aşık olduğum zaman göremiyorum.
O kadar aşık olduğuna.
Yani bunu
İdeal erkek.
Vay be şans.
ailem de bilir.
Ha.
O yüzden uzun süredir de hayatımda kimseyi sokmuyorum.
Bu kaç?
3.
Ha
<laughs>
Aa, demek
demek ki biri.
Hayatta, hala hayatta.
ki.
Serdar, biz uzun süredir beraberiz, öyle görmedim ben seni.
Şöyle, çünkü uzun süredir hayatımda da kimse yok.
Evet.